Ürünü %60 karla satan bir mağaza yalnızca öğrencilere %20 indirim yapıyor. Bu mağazanın satışlarını incelendiğinde her 5 müşterisinden 2 tanesinin öğrenci olduğu görülüyor. Bu verilere göre mağazanın karı yüzde kaçtır denilmiş. Alış fiyatı 100 lira olsun arkadaşlar. 5 tane de ürün diyelim 5 müşteri dendiği için 500 liradan alıyor. Mağaza %60 kar yaptığı için ürünü 160 liraya satıyor ve 3 kişi 160 liradan bu ürünü satın alıyor. 480 lira ücret ödüyorlar. Ve öğrencilere sevgili arkadaşlar %20 indirim yapıldığı için öğrenciler bu ürünleri 128 liradan alıyorlar. 2 öğrenci oldukları için 256 diyoruz. 480 ile 256'yı topladığımızda sevgili arkadaşlar şöyle diyelim 480 artı 256 736 bulunur. O halde 500 lirada sevgili arkadaşlar 236 lira karı olduğuna göre 100 lirada ne kadar karı vardır bu kişinin diye bakarsak 236 çarpı 100 bölü 500 buluruz. O halde bakın arkadaşlar 236'yı 5'e bölersek 47.2 buluruz. Doğru yanıt E seçeneğidir.